Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hamur yaparak pizza yapma setini tanıtacağız. Şimdi içinde ne var bakalım isterseniz. Şimdi içini açalım. Evet, içinde neler varmış bakalım. Evet arkadaşlar, içinden çıkan malzemelerimiz hamurlar önce sarı renk bir hamur, kırmızı, yeşil, kahverengi ve böyle beyaz ten renginde bir tane hamur. Burada spatulamız var, pizza yapma kabımız. Buradan da meyvelerimiz ve şekillerimizi yapacağız. Buradan şekil çıkartabiliyoruz. Şimdi açalım ve pizzamızı yapmaya başlayalım arkadaşlar. Evet, açıyoruz. Evet, şimdi içinden çıkan malzemelerimiz bunlar. Evet, spatulamız. Evet, şimdi burada dizdik sırayla. Hamurlarımızı tanıtmıştık. Bunların şekli yuvarlak, tırtıklı, nokta noktalı, kare. Bununla da içine bastırarak hamurumuzu çıkartabiliriz. Evet, şimdi gördük hepsini. Hamurumuzu yapmaya başlayalım mı? İster misiniz? Burada tanıtacağım diğer şeyler, bu ne tam olarak bilmiyorum. Bununla herhalde çıkartabiliriz. Burada bir bıçağımız var. Şimdi Başlayalım arkadaşlar ve önce yapacağım şey bir hamurumuzu açalım. Önce evet, hamurumuzu açıyoruz. Evet, açtım. Hamurumuz ten rengi hamurumuz işte burada. Bunu şimdi bir hamurumuzu yapalım. Pizzanın hamurunu bir yapalım. Yumuşacık. Bunları saklanmış kaba da, saklamalık kaplara, mutfakta kullanılan kaplara koysanız hiçbir şey olmaz ama ortalıkta bekletmeyin, kuruyabilir. Şimdi ben bunu güzelce açacağım. Evet. Güzelce hamurumuz olmaya başladı. Bakalım burada oluyor mu? Gayet güzel oluyor. Biraz şu yanlarını şey yapalım. Evet, pizzamızın hamuru hazır. Şimdi bu şekillerden güzel güzel meyveler, istediğimiz gibi meyveler, sebzeler koyabiliriz üstüne. Ben kırmızıyla başlamak istiyorum. Evet, hamurumuzu açtım. Şimdi buradan bir meyve seçiyorum. Ben salamı seçtim. Yuvarlak olan salam. Şimdi salamı kesip güzelce yapalım bakalım. İşte salamımız hazır. Bunu tam ortaya koymak. Evet, salamları dizdik. Şimdi hamurumu yanına koyuyorum ve ben yeşile devam etmek istiyorum. Evet, açtım. Yeşille ben bir tane güzel bir Biber yapmak istiyorum. Şöyle bununla temizliyoruz üstünü güzelce. Ben bunu biraz keseceğim. Yanlardan. Evet. Biberimiz çıktı. Evet, biberimizi yaptık. Bunu tam ortaya bir tane koymak istiyorum ben. Bunu koyuyorum. Şimdi zeytin yapalım bir tane. Küçük alalım. Şöyle. Kapat. Evet, oldu. Evet. Evet, açamadım. Açtım. Evet, mantarı diyorum. Şöyle dizmek. Evet, bayağı bir oldu. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Şimdi diğer malzemelerimizi de koyuyoruz. Evet, harika bir pizzamız oldu. Evet, pizzamız çok güzel oldu. Şimdi en son kalan küçük ayrıntılar yapalım. Kaşar gibi şeyleri. Şunu kaşar olarak kullanalım. Bu ikisinden biri. Bunu kullanalım kaşar olarak.
Evet. Bununla çok çeşitli arkadaşlarınızla pizza oyunları oynayabilirsiniz. Çok güzel oyun bu. Ama sakın yemeyin ve pişirmeyin. Şimdi bununla içine kaşarlarımızı alıyorum. Şöyle. Bununla başka bir setin oyununa katabilirsiniz. Evet. Kaşarlarımızı gezdiriyorum. Evet. Oldu. Şimdi diğerlerini de çıkartalım. Evet. Şimdi diğerlerini de güzelce ayırarak koyalım bu sefer. Şöyle. Güzel güzel büyük şeylerimiz oldu. İçinde bunları da alıyorum. Çok güzel şey yaptık. Şimdi pizzamızı donatmaya başlıyoruz. Evet, kaşarlarımız çok güzel yayıldı. Ben çok bol katmak istemiyorum. Hayal gücünüzü kullanarak kaşarları yeşil yapabilirsiniz. Mesela ya da gerçek yapmayabilirsiniz. Bu hayal gücünüze bağlı. Çok güzel oyunlar oynayabilirsiniz. Evet. Evet. Pizzamız şahane ve şahane oldu. Şimdi bununla biraz ketçap gezdirelim. Olmazsa olmaz pizzanın üstüne gelen şeyden biri. Şimdi koyuyorum ketçaplarımızı. Fazla olmasın. Maya dikkat ediyorum. Şimdi sıkıyoruz. Başlat. Şimdi sıkıyoruz. Böyle.
Evet, ketçaplarımız oldu. Çok güzel bir ketçap yaptık. Biraz dağınık oldu ketçapımız ama olsun. Yine de ideal. Bu bizim hayal gücümüze bağlı. Şimdi ben bunu üstüne. Evet. Pastamız şahane oldu. Şimdi yanına olmazsa olmaz patates kızartmamızı kareyle yapıyoruz. Şimdi sarımızı alalım ve yapmaya başlıyoruz. Hazır mısınız? Evet. Bu patateslerimiz oldu. Şimdi tabağımıza diziyorum. Yanına biraz sebze olsun, brokoli yapalım. Evet, şimdi balık yapalım. Yemeğimiz boş kalmasın, abur cuburla olmasın koyuyorum. Şimdi balığımızı da alıyorum. Çok yeni bir balık yapalım. Görüşürüz. Evet, bir de diğer balığımızdan yapalım. Evet, oldu. Şimdi çıkartıyorum. Sen de çok şekersin. Ve işte bugünün yemekleri hazır. Çok güzel iki tane yemek yaptık. Pizza setimizden bir sürü yemek yaptık. Siz de bana abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Şimdi.